Hani beste yapmıştım, yaparken duygulandım. Şimdi bunu yazarken kafam hafif dumanlı. Gittiğin o günlerde içimde vardı acı. Görüyor musun şimdi bitti aşkın sancısı. Gözümden sakınırdım, bakmaya kıyamazdım. Saçının tek teline yakardım bu dünyayı. Şimdi ben düşündüm de değer misin sevgili? Hadi gel yatağıma, bitirelim şu işi. Bu sözleri duyunca mutluluktan uçarsın. Bizim evde yatağa hiç durmadan koşarsın. Alt komşu da taşındı, merak etme sevgili. Rahat rahat alırsın sen bu işin zevkini. Namuslu kız tribi sarmış senin içini. Senin işin adresi kerhanenin kendisi. Değerimi bilmeden deli gibi severken ben değilim eski ben. Eser yok o günlerden. Lay la lay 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 la lay. Lay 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 la lay. Lay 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 lay. Lay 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 la la lay. Lay la la lay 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 la la lay. Lay la la lay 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 lay. Lay la la lay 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 lay. Lay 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 lay.